Yine duman çöktü bak, her nefesim bin ziyan. Soldu renkler tek tek, geriye kaldı bir isyan. Zaman akıp gidiyor, biz içinde toz duman. Gözlerim kapalı, bitti sandım bu rüyam. Yine duman çöktü bak, her nefesim bin ziyan. Soldu renkler tek tek, geriye kaldı bir isyan. Zaman akıp gidiyor, biz içinde toz duman. Gözlerim kapalı, bitti sandım bu rüyan.
Bak adımlarım ağır ama zihnim bir maraton. Hayat bazen renkli bazen de kapkara monoton. Sokaklar şahit, gençliğim bitti bu kaldırımda. Gözyaşım saklı benim her yağmur yağdığında. Elimde kalem kağıt, kalbimde bin bir yara. Dost dediğin satar seni, düşürür seni dara. Biz hep ayaktayız, rüzgar tersten esse de. Pes burada, nefesim kesilse bile de.
Yine duman çöktü bak, her nefesim bin ziyan. Soldu renkler tek tek, geriye kaldı bir isyan. Zaman akıp gidiyor, biz içinde toz duman. Gözlerim kapalı, bitti sandım bu rüya. Zaman bir hırsız gibi çaldı bütün günleri. Geriye bakınca gördüm solmuş bütün dünleri. Kırık bir ayna gibi ruhum parça parça. Bak karanlık çöktü yine, hadi bir kibrit çak.
Hayallerim vardı benim denize karşı kurduğum. Şimdi ise fırtınada sessizce durduğum. Eski bir şarkı gibi dilimde hep aynı nakarat. Ziyan oldu ömrüm, hadi gel de beni anlat.
Güneş doğmuyor artık bu karanlık şehre. Umutlar döküldü, karıştı o derinlere. Bir adım daha atsam sanki düşecek gibiyim. Kendi hikayemde ben bir yabancı gibiyim. Yine duman çöktü bak, her nefesim bin ziyan. Soldu renkler tek tek, geriye kaldı bir isyan. Zaman akıp gidiyor, biz içinde toz duman. Gözlerim kapalı, bitti sandım bu rüya. Yine duman çöktü, bak, nefesim bin ziyan.
yine duman çöktü Yine duman çöktü
Geriye kaldı bir isyan. Zaman Uçuyor. Göz içinde toz duman, gözlerim kapalı. Bitti sandım bunu
Ya Hammer punch rhyme makinesi PesSes yine sahnede. Gerçekleri kusuyorum, kalmadı hiç bahane. Kaderin oyunu bu, kazananı yok bu kumarın. Ziyan olan yılların altında kalır duvarım. Bakışlarım keskin, sözlerim kurşun kadar sert. Dünya yalan, her yanımız olmuş bin bir dert. Fırtına öncesi sessizlik, bu son çığlığım. Kayıp bir şehirde ben kendi varlığım.
Yine duman çöktü bak ya, ya, ya. Her nefesim bin ziyan. Soldu renkler tek tek. Geriye kaldı bir isyan. Zaman akıp gidiyor, biz içinde toz duman. Gözlerim kapalı. Bitti sandım bu rüyan. Ziyan, her şey ziyan. Sadece bir rüya.